Herkese selamlar. Bugün sizinle Genshin'de çok kısa gizli bir görevle karşınızdayım. 4.0 için artık Fontaine'in son rehber videolarına yaklaştık. Yavaştan bitiyorlar. Bugün de size o son görevlerden biri olan arkamdaki çeşme görevini anlatacağım. Öncelikle gereksinimlerle başlamak istiyorum. Burada yapacağınız tek şey Fontaine'in bölüm 4 sahne 2 Archon Quest'ini tamamlamanız. Sonrasında ise zaten yapacağınız hiçbir gereksinim yok. Sadece buradaki teleportu kullanaraktan buraya kadar gelmek olacak. Ve arkanızda da bu şekilde bir etkileşime geçme yeri göreceksiniz. Yanına yaklaşıp hızlıca etkileşime geçeceğiz. Yanımıza gelen yeni bir NPC ile konuşmanın hemen ardından da zaten bize yeni bir konum verilecek. Oraya doğru devam edeceğiz. Ve buradaki Eder'le beraber konuşmaya başlayacağız. Evet, buradan sonrasında bizden Fontaine şehrine gitmemizi isteyecek. Arkamızı döndük. Bu taraftan direkt olarak aşağı atlayabiliriz. Konuşmamız bitince tekrardan Ester'le beraber konuşacağız ve kendisinin istediği 3 adet demir parçasını ona vereceğiz. Diyalog bitince bizi otomatik olarak bu çeşmenin olduğu yere doğru ışınlayacak ve çeşme görevimiz de bu şekilde tamamlanmış olacak. Evet, bir rehberimizin daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı ve tabii ki de bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.